Evet dostlar, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Girişimizi bu karakterimizin abisinin yanında, asıl karakterimiz olan Warrior'umuzun yanında yapmak istedim. Bu karakterle bir şey yapmıyorum zaten şu an. Premiumsuz bir şekilde A1'de oturuyor öyle. Günlük çarkı çeviriyorum. Rift'ine giriyorum şu an etkinlik olduğu için. Maksat oradan da kutu kutudur, kar kardır diye bakıyorum olaya. Başka da bir şey yapmıyor zaten. Orada sadece oturuyor. Bunun yanında açmak istedim sadece girişi. Güncel itemlerimi önce göstermek istiyorum. Bir önceki bölüm hatırladığınız gibi Smite Hammer basmıştım, izlediğiniz gibi. Artı 6'ya basmıştık elimizdeki Smite'ı. Yanına bir tane artı 0 dol aldım. Artı 3 yaptım onu da. Maksat BDV'lerde biraz daha dayanıklı olabilelim artık. 7 çitin setimiz duruyor. Old takılarımız duruyor. Bir önceki bölümün sonunda dediğim gibi şuraya Gold Earring'in yerine artı 1 PP almaya çalışacağım ya da alacağım dedim. Fakat yanlış söylemişim. PP değil arkadaşlar. Priest Earring almaya çalışacağım. Artı sıfırları pazarda 45-50 M aralığında. Büyük ihtimalle artı 0 olarak toplarım. Artı 1'e kendim geçiririm onları. Onun haricinde şimdilik başka takıya büyük ihtimalle ellemeyeceğim. Direkt üstümüze setimizi tamamlamaya çalışacağım. Ya 8 çitin yaparım ya da şimdilik ilk etap olarak 6 trial yapabilirim. Maksat sıfırdan kasıyoruz biliyorsunuz. Onun haricinde herhangi bir şey yok şimdilik. Drakilerle başlayacağım bölüme. Herhangi bir drop alırsam sizlere tekrar kayda girip gösteririm Drakilerin sonunda. Tekrardan hoş geldiniz. Keyifli seyirler diliyorum. Evet dostlar, Drakilerden çıktım. Yine hiçbir şey alamadık. Bir tane kırdırmalık şey aldık. Şimdi Rift Party'ye geldim. Yavaş yavaş partimiz toplandı. Bir kişi daha geldim. İçeri sokacak bizi arkadaşımız. Rift'ten çıkınca bakalım kaç tane taş almış olacağız. Hep beraber göreceğiz. Evet beyler, Rift'imiz bitti. Herkesin eline koluna sağlık. 112 tane aldık. 6 tane eksik kaldı maalesef. <laughs> 6 tane daha almış olabilseydik bugün 2 kutu alıyor olabilecektik. Neyse, sağlık olsun. Daha var. Devam edeceğiz kasmaya. Sıkıntı yok. Şimdi devam edelim. Ne varmış? 1 saat varmış BDW'ye. 1 saat boyunca bakalım ne yapmaya çalışacağız. Pek bir şey yapacak gibi değilim ama bir bekleriz olmadı. 1 saat. Yapacak bir şey yok. Evet, 6 tane daha olsaydı 350 350 2 tane Rift kutusu alacaktık. Neyse, sağlık olsun. Evet dostlar, akşam 10 FT'sindeyiz. Maşallahımız var, sürekli FT'lere girebiliyoruz. Ama dün bir gün önceki FT'de DC yiyince çok moralimiz bozulmuştu. Ondan sonra zaten Smite'ımız 6 olmuştu. Bu akşam inşallah ne ölürüz ne DC yeriz. Şöyle herkesle beraber geziyoruz. Şeytan ve VR başladılar atak vermeye. Koştur koştur bakalım. Partiden de düşen inşallah olmaz. Herkes kazanır. Umarım bir yeşil kutu daha alırız. Yeşil kutu sayımızı 3'e çıkarırız böylelikle. Onun haricinde herhangi bir şey yapmadık. Buradan çıkınca bu akşam kısmetse 12'deki kaosa girmeyi düşünüyorum. Oradaki hedefim de 40 kill alıp şuradaki achievement'imi açmak istiyorum. Neredeydi o? Şu Goodman int 14 veriyor abi. O benim işime çok yarayacak diye düşünüyorum. 40 kill alabildiğim zaman onu açacağım. Sürekli de onu kullanırım büyük ihtimalle. Demeçlerime bakarak yola devam ederim. Neyse şimdi bekleyelim. Şeytan düştü zaten. VR'ye doğru atak vermeye gidiyorlar. Yeşil kutumuz hayırlısı olsun. Partimizin de hepsinin eline koluna sağlık. Devam edelim bakalım neler olacak.
Evet dostlar, Rift'ten çıktık her zamanki gibi. Mesaiden geldik. 609 vardı. 105 tane de bugün aldık. 800'e dayadık onları. 799. Şimdilik bu kadar. Devam edeceğiz. MS ile devam ederiz büyük ihtimalle. Bakalım neler varmış.
Dostlar yeni bir gündeyiz. Şöyle A4'e geçtim. Biraz pazara baktım. Kafama göre bir şey bulamadım. Daha doğrusu ne aradığımı ben de bilmiyordum zaten. Şimdi geldim A4'te gireceğim bugün Drakilere. Herhangi bir şey bakalım kaç gün oldu yine alamıyoruz. Herhangi bir şey alabilirsek sizlere gösteririz. Alamazsak da hızlıdan bir not geçeriz. Bir şey alamadık diye. Bunun ardından hemen A1'e tekrar geri gireceğim. BDW'ye ve Rift'e orada gireceğim. Rift'ten zaten iki tane kutu alma hakkımız var. Bir tane de yan karakterim olan Warrior'um da var bir kutuda. Bakalım neler olacak hep beraber yavaş yavaş izleyip görelim. Evet dostlar, şimdi şöyle söyleyeyim, A4'teydik, A1'e girdik. Drakilerden maalesef çitin kafalı kaldık. O da int basılı. Neyse ben bunu basayım ki 7'ye kendim takarım değil mi? Int veriyor. Allah'ın belası ya. Oyuna bak, gidiyor kaç günlerdir sadece attığı drop şu yani. Kırdırmak shell bile atmıyor. Velhasıl kelam arkasından Rift'e girdim A1'de 67 tane taş aldık. İki kere öldüğüm için. Maalesef teşkilatlar var. Arada böyle DC'li MC'li konuşanlar var. Benden iyi biliyorsunuz zaten neler olduğunu oyunda. BDW'ye girdim, arkasından yeşil kutuyu aldım. Onu da şöyle attık. 5 yeşil kutu, bir kırmızı kutumuz var. 2 de tokenimiz var. FT'ye girebilirsek belki 3. tokeni de alırız. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Üzerimdeki tüm parayı bırakacağım. Unutulmuş bir slot var. Oraya kendimi atacağım abi. 0 coin'le. Şu arkada DTK farmı vardı. Haonga ve Garuno'ların orada. DTK farmı yapılıyordu eskiden. Şimdi oraya gideceğim. Bir saatlik Ceniye'ye bırakacağım oraya. Bakalım bir saat içerisinde şunu çöpe atayım. Bir saatte ne alabilecek? Ne gelecek üzerimize? Bir ona bakacağım.
RPR'yi zaten elle yapacağım tekrar. O sırada hem SV alırız kendimize. Onun haricinde şimdilik herhangi bir şey yok. Şimdi akşam FT'sine kadar orada biraz takılayım. Biraz da otururuz. Şöyle de kaç tane rift taşımız oldu bizim? 866 adet olmuş bizim üzerimizde. Güzel. 1200 yaparız. 3 tane buradan alırız. Yan karakterimizden de 2 kutu gelse 5 kutu. 12M'den çok güzel. Temizinden 70M bize kar yapar. 70M 60M ne? O civar bir para kazanmış oluruz Rift etkinliğinden. Şimdi şuna da sinir oldum. Bronze Premium'un 8 günü kaldı. Drakiler'den 22 günde sadece 3 tane VB aldım diye biliyorum. 4'tür maksimum. 5. FB gelmemiştir. Çok güzel. Tamam, premium yokken, bronze premium varken drop atmıyorsun. Bir hafta sonra DC premium çekeceğim ben bu çara. Bakalım o zaman ne yapacaksın? Yani bakalım drop karşılaştırması yapacağım sadece kendim. O zaman alabiliyor muyuz? O zaman mı almıyoruz? Yoksa Drakilerden drop mu kalktı? Benim mi haberim yok? Ben takip etmem çünkü öyle yok güncelleme notudur. Oyuna girdiğimde ne var ne yok bakarım. Aa derim bu gelmiş, tamam, ona devam ederim. Drakiler hakkında da herhangi bir bilgim yok. Atıyor fakat çok nadir atıyor herhalde. Çok mu kıstılar? Ne yaptılar bunları? Ben anlamadım yani. İnanılmaz derecede kötü geçiyor her şey. Belki Bronze Premium'dandır. Ben ona yoruyorum her şeyi. Hadi diyorum bizde premium yok. Ama dediğim gibi DC Premium'u da aldığım zaman tekrar deneme amaçlı hem bu premium varken yaptığım farm slotlarına tekrar gideceğim. Harpy'ye gideceğim özellikle. Raven Harpy'ye gideceğim. Zaten iki slotta farmladık adam akıllı. DTC'ye de tekrar bırakacağım. Levelimiz hala müsait oralarda farm yapmak için. Sadece şimdi şuradaki slotu denemek istedim. Çünkü bildiğim kadarıyla Luferson'da en seri çıkan slot bu. Ben zaten 5.yi kesene kadar slot tekrar doğmaya başlamış olacak Genie'deyken. Normal elle döndüğüm zaman slotu ben bekliyorum. Yani AP'miz de kaç? Bizim 1130 kitap basınca 1642. Bu AP ile şu an boşsa burası girerim. Geçen akşam boştu çünkü. Evet. Unutulmuş slot abi. Eskiden Opel Safir Kristal varken oyunda bunları çok farmlıyorlardı. Şimdi maalesef farmlayan yok. Şöyle abi hemen ben atacağım buff'ımı AC'mi. Direkt başlatacağım slotta Genie'yi. Atak range'i yükseltebiliriz burada. Zaten başka slot yok. O yüzden sıkıntısız bir şekilde dönecek. Şimdilik bu kadar. Bir saat sonunda bakalım kaç coin kasmış buradan. Hepsini göreceğiz. Ya da ezik buz vesaire vesaire item kastık mı kasmadık mı hepsini görürüz. Değerlendirmesini yaparız. Şimdilik bu kadar. Ben kaçtım. Sizlere keyifli seyirler. Dostlar bir saat Genie'mizi bitirdik DTK slotunda. İkinci RPR'miz gelmişken son 4 dakikayı Morningstar'ı çıkartıp Dolle döndüm. Hemen torna düşmesin diye. Onların da RPR'sini yapacağım. 30k giderim olacak oraya.
340K üzerimde var. Bir tur RPR'e geldim. 20K ya da 25K sanırım tutuyor. O kadar oraya verdim. 50K'ya da SV almıştım giderken. Bir 75-80K kadar harcadık. Yani slottan bir saatte 400-410K gibi bir para gelmiş oldu üzerimize nakit. 7 tane şu Quality Gem'den gelmiş. 7.5K'dan satılıyor. 7.5 coin'den satılıyor. Sundress'lere 5 tane ezik upgrade scroll gelmiş. 2 tane de taş gelmiş. Şunlara 90K'dan desek ya da 100K'dan diyelim. 500K'da burada var. Yaklaşık bir saatte 1M gibi bir nakit para kasmış oluyoruz bunları da satınca. Şimdilik bu kadar. Tabi DC Premium'la olarak da deneyeceğim orasını. DC Premium'lu olarak da deneyeceğim. <clears throat> Bir saat karşılaştırmasını yapacağım. Bakalım o zaman ne gibi sonuç alacağız. Aradaki farkı pek fazla olacağını sanmıyorum ama en fazla 2 tane 3 tane şundan fazla atar yani 100K'da fazla coin atmış olur diye düşünüyorum. Bakalım şimdi akşam FT'sini bekleyeceğim. Girebilirsem orada görüşürüz arkadaşlar. Evet dostlar, akşam 10 FT'sine çekmedi maalesef. Yan çarımızla gittik, 70 quest'i çıkarttık o arada. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Warrior'a quest'ini almış olduk. Bu akşam boşluk kaldık. FT'ye girsek güzel olurdu. FT'ye giremedik. Şimdi gideceğiz. Biraz dinleneceğiz yine karakterle. Onun haricinde gene akşam 12 Chaos'a girebilirsek Chaos'a gireceğiz. Hedefimiz 40 kill alıp Int 14'ü açmak Goodman'i. İnşallah başarabiliriz. Bakalım ne yapacağız, görelim.
Evet dostlar, şimdi saatlerimiz gece 1.30. Sıfırlanan draki haklarımı tamamladım. Şöyle sıfır. Sonunda inat ede ede, sitem ede ede bir tane Weapon Breaker aldık. Onun önünde Chaos'tan çıkmıştım. Oradan da bir kırmızı kutu aldık. Şunu da şuraya. Şurada da bir tane kırdırmalık shell var işte. Bunlar da Maradon'da takılırken öyle kestiklerimden gelenler. Şimdi ne yapacağım? Büyük ihtimalle gideceğim, yatacağım. Soteye çekeceğim. Çok sinirliyim aslında. Şunu gidip direkt tak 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 diye artı 6 artı diye deneyesim var. Ama diyorum hadi yapmayayım. Ufak bir gelir gelirdir. 7-7.5 hem de olsa gelir gelirdir. Ama yazık yani. Bu kadar çok boş atması, boş geçmesi kaç günlerdir insanın moralini bozuyor. Bakalım bir şeyler yaparsa sizlerle paylaşırız zaten yine. Görüşürüz bakalım ilerleyen yerlerde.
Şimdi dostlar geldim A4'e. Warrior'un üstündeki Draki Box'ı aldım. Bir tane onda vardı. İki tane de ben kendimden aldım. Ne olur ne olmaz dedim. Resmi eskilir. <clears throat> Tarihini bilmiyorum. Sıfırlanır gider diye. Şimdi bir tanesini 12.300'den buya atacağım onun. Warrior'un quest'ini aldım. Onun için best boost çekeceğim onunla. Geri kalan bunlar benim kendi bu çarın kastıkları. Yani Warrior'un kastığı Warrior'a harcayacağız.
Şimdi onları halledeyim. Sonra tekrar A1'e geçeceğim. A1'de onun quest'ini basacağım. A4'e sokmaya uğraşamam onu. Günlerimi ona heba edemem. A1'de kalsın. Geçerse geçer. Geçmezse kalsın öyle, zaten bomboş duruyor orada. Sıkıntı yapmam yani. Bu neymiş? Bunları takamıyoruz. Alsak da bir anlamı yok zaten. Velhasıl kelam. Ben şimdi Besbus bulayım buna. Ucuz yollu. Sonra geçeyim A1'e tekrar. Tabii siz onu bastığımı görmeyeceksiniz. O ayrı mesele. Onu da unuttum söyleyeyim. Geçerse zaten ben size buradan <laughs> bilgisini aktarırım onun. Dostlar şimdi A1'e geçmiştik. Warrior'un quest'ini basmak için. Quest'im artı 5 oldu. Ben şimdi şuradan maalesef kendi yan karakterime <laughs> masraf yapmak için bir tane daha vereceğim. Draki Box'lardan 12.300'den. Yine bu alacağım. Yakmalık da alacağım bu sefer yanına. Onu artı 6 tekten yapacağıma inanmıyorum çünkü. En azından 2 tane de MD alırım yanına. Alır mıyız? Alamayız. <laughs> Paramız yetmezmiş. Bakalım alırsak koyacağız yanına onları da. Alamazsak da yapacak bir şey yok. Bir şeyler bulacağım ben onun yanına şimdi. Sonra da pazar kurarım zaten. Birkaç gün sonra. 88 buçuğa düştünüz. Ben bastım ya, düşersiniz. Düşün. Sıkıntı yok. Hiç problem yok. Şakayla karışık o quest'i zaten gideceğiz şimdi 7 yapacağız. O da ayrı bir muamma yani. Neyse. Geçerse quest 7'ye ben size gösteririm onu. A1'de olacağım zaten yanında. Sıkıntı yok yani. Dostlar gördüğünüz gibi şöyle yaklaşalım biraz daha. Quest'i artı 6 yaptık. <laughs> Quest'in yanında yakmalık diye aldığımız bir 3 parçada Magelinen vardı. Onların da gitti bir tanesi 7 oldu. 8 oldu. Oradan da bir kar ettik. Yani kutunun birini geri almış olduk. Yani ne diyeyim, 7'ye atsam mı atmasam mı bilemedim. Zaten oynamadığımız karakter. Yani şeytan diyor git salla 7'ye. Bilmiyorum, bakacağım bakalım birkaç gün belki düşünürüm. Çok basıyorlar, çok da item geçiyor. Şu an kırmızılık yok Anvil'de. O yüzden atmam büyük ihtimalle bu akşam. Birkaç gün en azından elinde quest varken takılsın. O yüzden şimdilik biraz sakin oluruz. Anvil'den uzaklaşalım bakalım biraz.
Dostlar gece 2 BDW'sine girdik. Partimiz güzel. Fight'larda daha üstünüz. PK'ları kazanıyoruz. Altar'a oynarsak bu şekilde büyük ihtimalle zaten BDW'de kazanmış olacağız. Pressman bizim takipçimiz.
Bakıyorum sürekli zaten denk de geliyoruz BDW'lerde. Sağ olsun bizi izliyor arkadaşımız. Partimizin eline koluna sağlık bu arada şimdiden. Karşı rakip de sağlam gibi, yalnız kötü değil. Çıkmadılar henüz. 2 tur mesela fight'ı kazandık fakat henüz kimse çıkmadı. Şimdilik güzel gidiyor bakalım. Hem PK dönüyor hem savaş var. Yani inşallah kazanırız. Herkesin eline koluna sağlık diyelim şimdiden. Bakalım sonuç ne olacak? Hep beraber görürüz zaten. Evet beyler, artık sona denk geldik. Kazandık. Karus Victory. Herkesin eline koluna sağlık. Çok güzel oldu abi. Karşı rakip de çıkmadı. O yüzden güzeldi. Güzel NP çıktı. Güzel win oldu. Herkesin eline koluna sağlık. Rakibin de eline koluna sağlık. Özellikle neden diyorum rakibinde diye. Abi direkt bir kere öldüler diye çıkmadı kimse. O yönden güzeldi yani. Böyle olacak abi. Bir kere ölmüşsün, kaybetmişsin. Önemli olmamalı yani. Zevkini almaya bak oyunun. Şimdilik bu kadar. Yeni bir günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet dostlar, şimdi parti klanımız parti kurmuş Brahman'da. Biz de geldik onların yanına. Sağ olsunlar bize bir iş yaptırtmıyorlar, oturtuyorlar bizi burada. Üzerimi boşalttım. Bir M800-900K'la falan gelmiştim. 50 tane pot gelmiş. Gelenler sıkıntı yok, ihtiyacı olursa arkadaşlarım veririm zaten. Çünkü sadece exp kasıyorum ben burada şu an için. Onun yanında şu bir önceki gece, yani dün akşam Warrior'uma basmış olduğum artı 6 quest'i az önce kaşıntı tuttu, gittim artı 7'ye bastım. Artık Warrior'umun elinde artı 7 quest silahı var. Onunla ilgili planlarım da var. Büyük ihtimalle birkaç bölüm sonra bunları gerçekleştirmiş olurum. İnşallah diyeyim. Olursa çok güzel bir seri başlatacağım onlarla ikisiyle. Olmazsa sağlık olsun deyip bununla yoluma devam edeceğim. Tabii onların ikisiyle seri başlattığım zaman bunun bu serisini bitirmiş olmayacağım. Bir yandan bu devam edecek. Bir yandan ekstra o seriye girmiş olacağım. Umarım başarabilirim. Umarım ikisini aynı anda yürütebilirim diyeyim. Şimdilik bu kadar. Daha sonra ilerleyen zamanlarda tekrar görüşürüz.
Artık Aşiv'de Gutman'ı açtım. 14 intimiz burada 41 kill alarak hayırlısı olsun diyelim. Şu an saldım. Ben yapacağımı yaptım abi. 40 kill'imi aldım, çekildim kenara, artık geri kalan sizin olsun. Gerçekten fazlasında gözüm yok. Ama ekstra kill neden olmasın. <laughs> Pek de anlamam zaten şu oyundan. <laughs> Giriyorum öylesine. Neyse ben Gutman'ı açtım. Zaten 1 dakika kaldı. Büyük ihtimal kırmızı kutu alacağız yine. Güzel oldu. Tebrik ederim kendimi. Bu sefer eline koluna sağlık demeyeceğim herkese. <laughs> Bu sefer kendimiz hak ettik onu abi.
Buradan da KS ile 2 kill çaktım. O da güzel oldu. Benden bu kadar abi. Artık int 14'ümüzü de açtığımıza göre mutlu mesut bu akşamı sonlandırabilirim. Neyse hadi bakalım görüşürüz sonra.
Evet dostlar, 8. bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu bölüm neler yaptık derseniz gidelim hemen kısa bir özet olarak size geçeyim bunu. Smite altımıza kavuştuk. Chaos etkinliğinden 40 kill alarak Goodman Int 14'ümüzü açtık aşiv olarak. Onun haricinde Rift'lerden girdik yine. BDW'mize girdik. Kazandıklarımız, kaybettiklerimiz oldu. FT girmeye çalıştım ama bu bölüm pek giremedim. Onun haricinde yan hesabım, yan karakterim olan Warrior'uma artık quest'ini aldım. Artı 6 yaptık. Ertesi gün gittik. Kaşıntı tuttu. Artı 7'ye bastık onu. Rift'lerden gelen kutular maalesef buraya buz parası olarak gitti. Onun haricinde çünkü Warrior'u farmlarız, farm'a oturturuz diye bir tane impact aldım. Artı 0 aldım. Artı 7 yaptım bunu da. 2 tane almıştım. Birisi 6'ya yandı, birisi 7 oldu. Yeşil kutular, mavi kutular 2'ye mavi kutu dedim. FT'ye girip alacağız demek ki bu bölümde. 9. Pardon 10. bölümde siz izlersiniz. Kırmızı kutumuz, yeşil kutumuz, impağımız var şu an hala hazırda satılacak olarak. Satmak istemiyorum. Biraz daha biriksin diyorum. Çünkü çok az. 2 tane bir tane kutu için pazara koymam. Bu hafta yeşil kutu, kırmızı kutu onları biriktirmeye oynarız büyük ihtimalle. Bunu da satarız ya da satmayız. Planlarımın dahilinde belki Warrior'a tekrar geri verip ikili duo farm'a oturtabilirim onları. Fakat bu bana çok maliyetli bir iş olur şu an için. Çünkü Warrior'a ırk basmam gerekecek. Çift çar DC premium almam gerekecek. Hadi bir tanesine peri alırız kutuları. Sadece o toplar eyvallah. Fakat Jenny, Jenny Amber derken bunlar maliyetli işler. Şimdilik pek düşünmüyorum onları yapmayı. Neyse kısa keselim. 9. bölümü izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizin destekleriniz bizim her zaman moralimizi yüksek tutar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. 10. bölümde görüşmek üzere.